Merhaba, ben Güler Taylan Akar. yirmi yedi yıldır eğitim danışmanlığı sektöründe vermiş olduğum hizmet ve neredeyse yol gösterdiğim binlerce öğrenciden sonra artık tecrübelerimi bu kanalımda sizlerle, velilerimle ve öğrencilerimle paylaşmak istiyorum. Bugünden sonraki yapacağımız bütün videolar daha çok eğer bir öğrenciyseniz bir öğrenci gözüyle seçenekleriniz, fırsatlarınızın neler olduğu, hangi ülkeleri düşünebileceklerini, düşünebileceğinizi, eğer bir veliyseniz çocuğunuz için nasıl bir plan yapmanız gerektiğini konuşacağız. Bu kanal yıllardır biriktirmiş olduğum tecrübeyi, gözlemi, ilhamı bundan sonra sizlerle, siz sevgili velilerle paylaşmamı sağlayacak. Tabii ki yurt dışı eğitim seçenekleri, yani bu işe başladığım ilk günden itibaren Türk öğrencinin çok fazla talep gösterdiği ve her sene farklı programlara ilgi gösterdiği bir sektör. E, bu bağlamda ben de mümkün olduğunca hem ülkemizde hem dünyanın çeşitli yerlerinde sunulmuş olan bu programları hem okulları ziyaret ederek, üniversiteleri ziyaret ederek, fuarlara giderek sizler için araştırıp sizlere sunmaya çaba gösterdim. E, Dünyanın her noktasında, yani İngiltere'de, Amerika'da, Kanada'da, Avrupa'da sizler için fırsatlar var. E, O yüzden de bunları sizinle aşama aşama konuşmak istiyorum. E, Tabii ki önümüzdeki videolarda ülke sistemlerini konuşacağız. E, genel anlamda e, hangi programların daha revaçta olduğunu konuşacağız. Şimdi e, Global Akademi çatısı altında e, aslında en temelden başlayarak e, öncelikle bugünkü videomda e, bir eğitim danışmanı nasıl olmalı? Bir eğitim danışmanı bir öğrenciyi gözlemlerken en doğru programı nasıl sunmalı kısmında özellikle yirmi yedi yıllık danış, tecrübemi baz alarak size anlatmak istiyorum. Evet, dediğim gibi eski bir danışmanım ve ben bu işe ilk başladığım yirmi yedi yirmi sekiz sene önce bizim ülkemizde sadece dört tane eğitim danışmanlık firması vardı. Bugün dört yüzün üzerinde eğitim danışmanlık firması var ve neredeyse yüzlerce danışman var. Peki biz aileler olarak, öğrenci olarak gittiğimizde biz bir eğitim danışmanında neye bakmalıyız? E, tabii ki bir eğitim danışmanının özellikle sunmuş olduğu program kapsamında yurt dışına gideceğimiz için daha sonra da bir eğitim danışmanı bir öğrenciye hizmet verirken öğrencide neye bakmalı? Bunları anlatmak istiyorum. Yani bir genel çatı çizersek aslında oradan ilerleyerek belki sonraki videolarımızda aşama aşama ülke ülke sizlerle konuşuyor olacağız. Şimdi bir eğitim danışmanı, hele tecrübeliyim diyen bir eğitim danışmanının gerçekten her öğrenciye aynı şekilde yaklaşmaması gerekir. Çünkü biliyoruz ki özellikle şu anda bizim e, Yeni nesil dediğimiz, yani alfa ve Z kuşağı dediğimiz, benim daha çok öğrencilerim e, şu anda on iki yaşına kadar gelen alfa kuşağı ve onun bir üstü olan Z kuşağı, yani şu anda yirmi yedi yirmi sekiz yaş dediğimiz. Dolayısıyla nesiller arasındaki farklılığı ve bu neslin özellikle beklentilerini biliyor olmak gerekiyor. Yani bir eğitim danışmanı eğer sadece bir program, bir okul, bir bölge sunmuyorsa gelen kişiye, gelen öğrenciye rehberlik yapıp yol gösterecekse ve aynı zamanda rota çizecekse o danışmanın gerçekten bu sunulan programların tamamını çok iyi biliyor olması, bunu çok iyi analiz ediyor olması ve gerçekten karşısındaki öğrenciye uygun olup olmadığını bilmesi gerekiyor. Yani bir eğitim danışmanı çok araştırması gerekiyor. Gerçekten tecrübeleri de kendisinin de gözlemlediği. Örnek veriyorum, yaz okulu mu sunuyor? Tabii ki kendi çocuğunun da yaz okuluna gittiği bir programda veliyle paylaşım yaptığında bir ebeveyn gözüyle yapıyor bu paylaşımı. Veya kendi çocuğu liseye mi gitti? Liseyi anlatırken tabii ki bir ebeveyn olarak anlatıyor. O yüzden de bir eğitim danışmanının gerçekten hem tecrübeli hem de kendi tecrübelerinden yola çıkarak karşıdaki aileyi ve öğrenciyi çok iyi analiz etme yeteneğinin olmuş olması gerekiyor. Tabii ki çok iletişim yeteneğinin güçlü olmuş olması gerekiyor. Bütün güncel durumları, yani işte burslar, ülkelerin vize durumu, her öğrenciye uygun olup olmayacağı, öğrencinin o programdan sonra en azından bir beş yıllık, on yıllık planını çizebilecek kadar da bu konularda fikir sahibi olması gerekiyor. Yani o noktadan bakıldığında eğer bir eğitim danışmanı ben aynı zamanda yol göstericiyim, rota çizerim diyorsa bütün bu konuların tamamına hakim olması gerekiyor. Evet, şimdi eğitim danışmanı kısmını anlattık. Ee, bir de sanki eğitim danışmanının öğrencilere bakarken ki yaklaşım tarzı da önemli gibi. Çünkü e, biliyoruz ki özellikle demin bir kuşaklar dedik size, işte Z kuşağı dedik, alfa kuşağı dedik. E, bu kuşaklar arasındaki e, genel anlamda da bir farklılığı olduğunun, yani yaratıcı öğrencinin de olduğunun, vizyoner öğrencinin de olduğu, analitik düşünen öğrencinin de olduğu, daha ne yapacağını bilmeyen bir öğrencinin de olduğu bir sınıflandırmaya hakim olması gerekiyor. Yani bir öğrenci ile görüşmeye başlarken gerçekten de o öğrenciyi öncesinde tanımaya çok zaman ayırması gerekiyor. Aileyi, beklentileri, bütçeyi, ilerideki hedefi ve o hedefin o öğrenciye uygun olup olmadığı. Tabii ki bu da tecrübeyle sabit. Yani öğrenci eğer, örnek veriyorum, İngiltere'ye çok uygun, İngiltere'deki yapıya çok uygun bir öğrenci değilse eğer, İngiltere'de çok mutlu olmayacağını söyleyebiliriz. Bu durumda da öğrencinin özellikle beklentileri, buradaki buradaki gelmiş olduğu sınıf, buradaki genel durumunu çok iyi analiz etmemiz gerekir diye düşünüyorum.
Şimdi uygun okul dedik, uygun ülke dedik. Yani öğrenciyle biz görüşme yaptığımız zaman eğitim danışmanı olarak öncelikle öğrenciyi tanıyoruz. Demin söylediğim gibi işte analitik öğrenci, duygusal öğrenci, vizyoner öğrenci, yaratıcı öğrenci veya e, arayışta daha ne yapacağını çok fazla bilmeyen öğrenci, içe dönük öğrenci, duygusal öğrenci demiştik. Hani bunları gerçekten çok iyi tahlil etmek gerekiyor. Ve öğrencinin e, mutlaka geldiği sene, yani dokuzuncu sınıf öğrencisidir, onuncu sınıf öğrencisidir, hatta liseyi bitirmiştir. Hani oradaki e, bugüne kadar almış olduğu eğitim ve bundan sonraki kısımda da gerçekten çok düzgün bir rota oluşturulup o öğrencinin almış olduğu eğitimin müfredatın içeriğine kadar, o müfredattaki gereksinimleri öğrencinin bunun altında kalıp kalmayacağına kadar bunların hepsini çok düzenli bir şekilde anlatmak lazım. Yurt dışı eğitim danışmanlığı inanılmaz aslında keyifli bir meslek dalı. Yani ben bunu bir meslek olarak yapıyorum ama bu kanalımın aslında e, bugün bu programı e, yapıyor olmamın nedeni aslında meslek değil, daha çok bir misyon. E, çünkü e, bu eğitim, yani bu eğitim danışmanlık e, maceramı diyeyim, başladığım ilk günden itibaren hala aynı büyük aşkla yapıyorum. Gerçekten de bu meslek beni de çok besliyor ve aynı zamanda karşılaşmış olduğum e, öğrencilerin hayatlarına dokunuyor olmak, o öğrenciler için bir şeyleri oluşturuyor olmak, o aileler için bir şeyleri farklı bir perspektiften anlatıyor olmak beni çok besleyen bir e, alan diyebilirim. O yüzden de bundan sonraki kısımda da e, bu programımda e, bunları hep tecrübe bazlı olarak ama ebeveynlerin de anlayacağı şekilde anlatmaya devam etmek istiyorum. Şimdi sevgili velilerim, öğrencilerim, tabii ki e, sizler de çok uzun zamandır, çünkü dediğim gibi e, yurt dışı eğitim Türk öğrencileri için her zaman çok büyük talep gösterdikleri, her zaman çok büyük ilgi gösterdikleri bir alandır. E, belki eskiden daha çok İngilizce eğitimi veya dil eğitimi farklı bir ülkede olabilir. Ama daha sonrasında bunun lisans, yüksek lisans, e, lise eğitimi, e, yaz okulları gibi birçok programlarla aslında e, belli yaş grupları, yani özel okulda okuyan öğrenci de devlet okulunda okuyan öğrencinin de ilgi gösterdiği bir alan. E, ve her sene çok küçük yaşlardan itibaren birçok öğrenciyi artık biz en azından bir beş yıllık plan içerisinde yurt dışına gönderiyoruz. Yani öğrencimiz bize geldiği zaman veliler de, çünkü e, bu sektörde çok eski olunca şunu da söyleyebiliyorsunuz. E, ben e, gönderdiğim öğrencinin şu anda iş hayatında olduğunu, artık çocuklarıyla geldiğini görebildiğim için e, şükür ki, çünkü çok keyifli olan nokta aslında bu. E, belki zamanında annesine babasına yardımcı olmuş olduğum bir e, durumda daha sonraki yıllarda kendi küçük çocuğuyla gelip yaz okullarını planladığım birçok velim var. Yaz okullarıyla birlikte tabii ki öğrencilerin daha sonraki rotalarını da bu anlamda gerçekten keyifle planlıyoruz. Şimdi hazır yaz okulları demişken yurt dışını düşünen öğrenciler hangi programlara çok fazla talep gösteriyor diye sorarsanız aslında daha dört beş yaşlarında bu kadar küçük yaş grubundan itibaren birçok öğrencimiz anneleriyle babalarıyla bizim aile programları dediğimiz programlara dahil oluyorlar. Bu programlar özellikle İngiltere'de, Malta'da, Kanada'da çok yaygın. Yani yurt dışı eğitimi bir basamak olarak düşünürsek, basamaklı bir yer olarak düşünürsek ve hedef plan eğer yurt dışında lise ve ya yurt dışında üniversite ise eğer, biz genelde onun öncesinde belli basamakların olduğunu söyleriz. Yani yurt dışı eğitimin ilk basamağı da gerçekten küçük yaşlarda öğrencilerin anneleriyle babalarıyla gittiği, sadece okulu ayarladığı, konaklamasını kendisinin ayarladığı, sabahleyin annesinin babasının gidip okula bıraktığı, akşamleyin gidip teslim aldığı ve aynı zamanda orada birlikte bir zaman geçirdikleri bir program olarak düşünün. Bu programlar son derece yaygın. Hem küçük çocukların yurt dışı eğitim alanındaki ilk tecrübelerini daha güvenli hissettikleri yerde yapmaları, hem anne babaların bu plan içerisinde başında çocuğunun yanında olması anlamında aslında çok kıymetli. Genelde yaz okullarını, yani bu aile programları dediğimiz programlardan sonra standart yaz okulları var. Standart yaz okulları sadece İngilizce programları ve genelde buna da e, hani on ikinci sınıf, daha doğrusu on ikinci, on iki yaş, on üç yaş bu yaş grubundaki birçok öğrenci e, konaklama da dahil olmak üzere gezilerin de içinde olmuş olduğu çok güzel programlar olarak e, aslında katılıyorlar. E, ve bunun yanı sıra akademik yaz okulları var. Akademik yaz okulları e, Oxford'da, Cambridge'de, Imperial'da, U C L'de, e, yani çok görkemli, prestijli üniversitelerin bünyesinde e, psikoloji, hukuk, business, yani birçok farklı alanda öğrencilerin dahil olmuş olduğu programlar. E, genelde bu programlar için çocuklar e, genelde dokuzuncu sınıf, onuncu sınıf öğrencileri olduğunu, on birinci sınıf öğrencileri olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki bu öğrencilerin İngilizceleri bir önceki yapmış oldukları eğitimlerle birlikte biraz daha yükseliyor. Ve sonrasında da üniversite öncesi, burada e, liseyi okuyan, Türkiye'de okuyan bir öğrenci için üniversite öncesi son programda bizim son yıllarda özellikle çok popüler olan e, staj programları. Yani yaz okulu diye geçip ama özellikle öğrenciye hem çok prestijli üniversitelerin kampüslerinde kalma hakkı hem de aynı zamanda sektörle, yani ileride meslek olarak yapmayı düşündüğü sektörle ilgili e, genel bir eğitim aldığı, bir staja katıldığı Bir program olarak düşünebiliriz. Yaz okullarından sonra evet lise. Liseler son yıllarda çok popüler. Çünkü e, biliyorsunuz ki özellikle özel okullarda rakamlar çok ciddi anlamda geçen sene ve bu sene artmış durumda. Özellikle İstanbul'da bir milyonun altında çok fazla özel okulu yok. Böyle olunca da aileler aslında yurt dışı eğitim biraz daha erken yaşlara çektiler. Dolayısıyla yurt dışında liseyle ilgili de çok ciddi şeyler söz konusu. E, ve bu da gerçekten plan dahilinde öğrenci öncesinde müfredata, ortama, dile, kültüre uyum sağlaması anlamında çok ciddi hazırlıyor. E, ve liseden sonra tabii ki üniversite. Üniversiteler e, birçok farklı programlar ve birçok farklı ülkelerde sunulur. Yüksek lisans da keza aynı şekilde. E, tabii ki e, bu işe ilk başladığım dönemlerde daha çok İngilizce konuşulan ülkeler, yani İngiltere, Amerika, Kanada, işte Avustralya belki bir noktaya kadar. E, ama son on yıldır, son on beş yıldır iyi ki de böyle gerçekten de çok e, bizim de mutlulukla karşıladığımız ve öğrenciler her almış olduğumuz yeni gelişimi gelip burada aktardığımız bir süreç söz konusu. Şimdi çocuklar artık e, Avrupa'da da birçok üniversitede neredeyse çok düşük rakamlara, bedavaya yakın rakamlara, mesela Almanya'da, İtalya'da sadece bir harç parasıyla çocuklar artık okuyabiliyor İngilizce programlar olarak. Veya Hollanda'da çok popüler araştırma üniversiteleri anlamında çok öne çıkan bir ülke. Bunun dışında Letonya, Litvanya, Çekya, Macaristan, İtalya, Almanya, Hollanda, Belçika, İskandinav ülkeleri yani Norveç, İsveç, Finlandiya ve hatta son yıllarda Japonya çok popüler. Bu bahsetmiş olduğum ülkelerde hep İngilizce programlar e, diye düşünebiliriz. Ama aynı zamanda ikinci dili olan, yani ana dili farklı olan ve İngilizce program sunan ülkelerde de öğrenciler aslında hem daha uygun maliyetlere okuyabiliyorlar hem de iki dili, yani İngilizce yanı sıra hangi ana dilse o dili de öğrenme gibi bir şansı oluyor. Bu şekilde bakıldığı zaman özellikle bizim e, senenin iki, yani iki, senede iki kere yapmış olduğumuz, bizim de dahil olmuş olduğumuz e, yurt dışı eğitim fuarları var. Bu eğitim fuarlarında gerçekten öğrencilerin akademik anlamda da bakıldığı zaman e, çok geniş perspektifte programlara ilgi duyduğunu görüyoruz. E, bu öğrencilerimiz tabii ki Türkiye'deki eğitim sisteminde de hani biraz daha sınav bazlı biliyorsunuz, daha e, sınav ve akademik bazlı giden bir eğitim sistemimiz var. E tabii ki ülkeler anlamında bakıldığı zaman İngiltere'deki eğitim sistemi veya Avrupa'daki, Kanada'daki e, eğitim sistemi Öğrencileri aslında bir masanın dört ayağını düşünün. Akademik belki bir ayağı ama geri kalanların tamamı aslında spor, sanat, müzik gibi alanlarda da öğrencinin kendisini keşfetmesi ve kendi, kendi farkında olduğu, yapabildiği konularda özgüvenli bir şekilde kendisini ortaya koyduğu eğitim modelleri söz konusu. Yani e, belki burada biraz daha zorlanan, demin size analitik dedim, vizyoner dedim, birçok farklı öğrenci tipinden bahsettim aslında. E, ama bazen de şöyle de bir durum söz konusu. Öğrencilerimiz e, tabii ki akademik olarak çok başarılı gidebiliyorken aslında farklı alanlarda yetenekleri olan öğrenciler akademik alanda çok büyük bir başarı gösteremeyince bazen bu okullarda, bunlar özel okul bile olsa e, çok hızlı dışlanabiliyor. Aslında bakıldığı zaman öğrenci çok başarılı bir öğrenci ama başarılı olduğu alan farklı bir alan. E, ne bileyim, yaratıcılık alanında işte bir sanat olabilir, çizim olabilir, farklı bir şey olabilir. Ama bu bizim eğitim sistemi içerisinde öne çok çıkan ve özellikle başarı skalasında değerlendirmeye alınan bir konu olmadığından dolayı bize bazen öğrenciler çok kayıp bir şekilde geliyorlar. Gerçekten e, çok akıllı, e, gerçekten çok zeki öğrenciler ama genel anlamda bizim eğitim sistemi içerisinde kendini çok gösteremiyor. Ve bu öğrencilerimiz için rota oluşturmak o anlamda hakikaten çok önemli. Ee, öğrenciyi çok iyi dinleyip gerçekten bu öğrenciyi hangi ülkeye, hangi programa e, ve hangi yıllardan ve nasıl bir başlangıç yapmasını sağlayarak e, göndermeye karar verdiğimizi çok iyi biliyor olmamız lazım. E, Demin aslında eğitim danışmanlığını anlatırken bir şeyi de eksik bıraktım, fark ettim şimdi. Eğitim danışmanı aynı zamanda öğrenciyi hedef planına taşıyıncaya kadar onun yanından hiçbir şekilde ayrılmayan kişidir. Yani şöyle, biz tabii ki okulları seçeriz, okullara başvuruları yaparız. Öğrencimiz gider ve okuluna başlar. E, ama aslında önemli olan o öğrencimiz gidip okuluna başladıktan sonraki e, kısımda E, hedefine ulaşabiliyor mu? Çünkü bir adaptasyon problemi oluyor. Müfredat, dil, kültür, vizyon, her şey farklı. Biz genelde öğrencimizi okuluna başladığı, özellikle lise döneminde, yaz okullarında, hatta üniversitenin ilk yıllarında bile bu söz konusu. E, Biz öğrencimizi çok yakın takip ederiz. E, karnesi, gelen raporları, oradaki adaptasyonla olan süreç, tabii ki aileler de bu sürece çok hakim olmadığı için özellikle on sekiz yaş altı olan çocukların büyük kısmında biz bir takım olarak birkaç yıl birlikte ilerleriz. Yani öğrenci bize geldiği andan itibaren aslında aileyle birlikte hem oradaki sistemi aileye tanıtmak, hem ailenin çocuğundan uzaklaşmamasını veya uzak kalmamasını sağlamak, hem de çocuğun mevcut olduğu sistem içerisinde daha başarılı bir şekilde ilerleyebilmesi konusunda da danışmanlık yapan danışman gerçekten kariyer ve yön veren danışmandır.
Bu çok zor mu? Evet, çok zor. Çünkü e, genel iş tanımı içerisinde aslında öğrencinin okula başladığı kısımdan sonra çok da danışmanın dahil olmadığı bir sistem var şu anda. Ama ben bunun tamamıyla özellikle bu yaş grubu için ve hedef odaklı, hedef eğer üniversiteye taşıyacak kadar olan o dört beş yıllık bir hedefse öğrenciyi o yıllar içerisinde hiçbir zaman yalnız bırakmamamız gerektiğini, öğrenci bu eğitim sistemi içerisinde ilerlerken bizlerin de sürekli, yani eğitim danışmanı olarak mevcut olan gelişmeler, değişmeler, trendler, burslar, avantajlar, dezavantajları çok yakından takip edip öğrencilerimizi bu noktada da yönlendirebilme yeteneğinin de olmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Gerekir kısmı tabii ki bizler için çok önemli. Ee, şimdi e, öğrenciyi anlamak, ona yön vermek, uygun programı sunmak, ülkeleri, şartları, fırsatları anlatmak tabii ki bizim e, bir eğitim danışmanı olarak e, en önemli e, hizmetimiz diyelim. E, öğrenciyi anlamak kısmı zaten e, bizim için çok önemli. E, bu tabii bu programda mümkün olduğunca e, ben e, bazı öğrencilerimin te, yani yaşadığım tecrübeleri, öğrencinin ilk geldiği noktadan sonra ulaşmış olduğu son durumu veya bazı yaşamış olduğumuz süreçleri burada aslında tecrübe anlamında paylaşmayı da düşünüyorum. Bazı programlarımızda konuklarımız da olacak. Belki bazı programlarımızda öğrencilerin kendisi de olacak. Yani ben bundan sonraki videoları bazılarını kendim sizinle baş başa olarak yaparsam birçoğunu da aslında konusunda uzman, belki bu konuda daha fazla benim üzerimde de daha fazla şey söyleyebilecek profesyonelleri de davet etmeyi düşünüyoruz. Ben tabii ki özellikle çocukların, yani çocuk, ergen ve yetişkinlerin birbirleriyle olan iletişiminde de yapmış olduğum bu aile görüşmelerinde aslında e, ilişkilerinde de bazen bazı yanlış anlaşılmaların olduğu, e, demin söylediğim gibi kuşakların birbirini anlamaması veya annenin çocuğu anlamaması, çocuğun anneyi anlamaması gibi, gibi bir takım durumların da olduğunu görebiliyorum. Belki o anlamda mesela çocuk psikologları e, konuğumuz olacak, ergen psikologları ko- konuğumuz olacak. E, belki bazı ailelerimiz gelecek, burada bu konularla ilgili karşılıklı sohbetler gerçekleştireceğiz. Yani e, veya e, bir sonraki videolarda e, o sırada daha popüler olan, yepyeni çıkmış, çok daha fazla fırsat barındıran programları da belki burada sizinle paylaşıyor olacağız. E, şimdi genel olarak ülkeleri de anlattıktan sonra e, aslında size bu aşamadan sonra şunu söylemek isterim. E, çünkü programların detayına girmeyi daha sonraki videolarda planlıyoruz ama E, ben e, bir eğitim danışmanı, e, bir kariyer ve yön gösterici danışman olarak aslında öğrencilere bir proje veya bir demin de söylediğim gibi meslek olarak değil, her birini hikayesi olan ve o hikayenin geri kalan kısmında benim de faydamın dokunacağı, belki de ileriye uzanacak bir hikayesi olan kişiler olarak görüyorum. Bu anlamda benim için gerçekten çok heyecan verici. E, tabii ki ben de ebeveyn olmanın, yani bir anne olmanın, e, çocuklarıma da aşağı yukarı aynı yollardan gitmelerine yardımcı ol, olup onların yaşadıkları zorluklar ve benim de zorluklarım da dahil olmak üzere aslında bunları da seve seve bundan sonraki programlarda paylaşmak istiyorum. E, dediğim gibi bu program bir e, aslında bir kanal veya bir eğitimle alakalı değil de daha çok bizim kendi aramızda bir sohbet programımız gibi algılamanızı isterim. E, ve bundan dolayı da e, bu YouTube kanalımın e, program olarak ilk çekimine e, ve ilk videosuna e, videosunu izlediğiniz için ben sizlere de çok teşekkür ediyorum. E, uzun bir yola çıkıyoruz. Bu yolda birbirimize e, yoldaşlık yapmak dileğiyle. Çok teşekkürler.